İnsanların %95'i potansiyellerinin ve ne kadar dahi bir beyinlerinin olduğunu hiç anlamadan yaşıyor ve ne yazık ki bu şekilde ölüyorlar. İnsanlar ne yapacaklarını bilemiyorlar. Çünkü en temel sorunu çözemedik. Sadece yetkinliğinizi değiştirmelisiniz. Nerede olursanız, nasıl olursanız olun, zekanızı ve yeteneğinizin en iyisini yapacaksınız. Jonathan Koslat birkaç hafta önce Harvard Eğitim Fakültesi dekanı ile tanıştım ve benimle bir dekan olarak liderlik hakkındaki felsefi düşüncelerini paylaştı. Bu paylaşımlar sırasında bir şey dikkatimi çekti. Nitelendirmesine göre liderlik, liderlik edecek gerçek bilgi ve beceriye sahip olmak ve bunun üzerine harekete geçerek her günü bu şekilde yaşamaktır demişti. Senin bir lider olarak yolculuğunda en şaşırtıcı olduğunu düşündüğüm şeylerden biri yaptığın eylemlerdir. Programlarından bazılarını izledim. Bize bu dünyada ne olup bittiğini anlatıyorsun. Bu aslında sadece gelip bize bazı şeyleri anlatmak, felsefe yapmakla ilgili de değil. Biraz oyunculukla ilgili gibi. Tüm bu yeteneklerin sende nasıl toplandığını bize anlatabilir misin? Varlık dediğimizde varlığımızın temel doğasından bahsediyoruz. Varlığımızın kalitesi algımızın kalitesini belirleyecektir ve algımızın kalitesi bildiklerimizin ve bilmediklerimizin kalitesini belirleyecektir. Eylem bunun bir sonucudur. Tersten bakarsanız meyve, ağaç, kök, toprak sıralamasına benzer. Ancak bu böyle olmaz. Toprak, kök, ağaç ve sonra meyve olmalıdır. Baş aşağı koyarsanız bir şeyi kuvvetlice dışarı çekebilirsiniz. Ancak problem buradadır. Bugün hem Hindistan'da hem de dışarıda dünyanın birçok iş liderleriyle çalışıyorum. Bunu genellemek istemem ama en azından %60 ila 70'inin 45 yaşına geldiklerinde birçok yönden ciddi şekilde zarar gördüğünü söyleyebilirim. Ya belirli bir faaliyet türü yüzünden duygusal olarak boğulmuşlardır ya da birçoğu çeşitli türde fiziksel rahatsızlıklardan muzdariptir ki bu aslında yaptıkları işin doğal bir sonucu olduğuna inanırlar. Çünkü bir şeyleri zorla yapıyorlar. Hayatın doğal düzeninde nasıl çiçek açtığını anlamıyorlar. Meyveyi ağaçtan önce istiyorsanız belli ki bir şeyler yapmanın zorlayıcı yollarını arıyorsunuz. Bir şeyler yapmanın farklı yollarını bulduğunuzda bir şey başarabilirsiniz. Ancak geri kalanlar zarar görür. Dünyadaki çoğu varlıklı toplum bunu yaşıyor. Sadece burada değil, her yerde. Zengin olmayı başardılar ama ister bireysel yaşamlarında, ister toplumda refah arama fikri temel fikirdir. İnsanların refah aramasının nedeni beslenme ve yaşam tarzları konusunda tam bir seçenek sunmaktır.
Şimdi insanların hayatlarına bakarsanız bu seçimlerin onlar için bir zevk olmadığını görürsünüz. Bu seçimler onları sadece korkutuyor. İnsanlar ne yiyeceklerini bilmiyorlar. İnsanlar ne yapacaklarını bilmiyorlar. Çünkü en temel meseleyi halletmedik. Yarış pistinde olmak istiyorsunuz ama bunun için bir araba yapmak istemiyorsunuz. Sadece yarışı kazanmak istiyorsunuz. Kimse istediği için yarışı kazanamaz. Zaferi kim istemez ki? Herkes ister ama sonunda sadece yeterli olan kazanır. Yani ister eğitim hayatınızda, ister profesyonel yaşamınızda olsun, yetkinliğimizde ince ayar yapmak yerine hırs ya da hedef odaklı olan arzumuzu düzeltiyoruz. Yetkinliğimizi değiştirmeden arzumuzu değiştiriyoruz ya da yetkinliğimizi değiştiriyor olabiliriz ama o arzunun gerisinden geliyor. Sadece yetkinliğinizi değiştirmemelisiniz. Yapabilecekleriniz arzularınızın ötesinde olabilir veya bundan biraz daha az olabilir. Bunu bilemeyiz. Ancak yetkinliğinizde ince ayar yapmadan arzunuzu düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bu da iyi yaptığınızda gereksiz bir stres duygusuna neden oluyor. Şu acıya bakın. İyiliğiniz için acı çekiyorsunuz. Bu mazur görülmez çünkü esenliğinize, gezegendeki tüm diğer canlılar için büyük bir kayıp ve acı içinde yaşamanıza neden olur. Ve sırf arabayı atın önüne koyduğunuz için acı çekiyorsunuz. Nasıl olacağını bilmiyorsan seni nereye koyarsak koyalım acı çekeceksin. İster burada Hindistan'da, istersen San Francisco'da, istersen Mars'ta. Nerede olursanız olun nasıl yapılacağını bilmelisiniz. Ne yapacaksınız? Zekanızı ve yeteneğinizin en iyisini yapacaksınız. Yapabileceğiniz tek şey bu. Yapamadığınız şeylerde pes edip yapamıyorsak bu bizim hayatımız için bir felaket olur. Kaçınmaya çalışmak çözüm olmaz ve sonunda yapabildiklerimizi bile yapamaz hale geliriz. Ama bir kez arzunuzun yeterliliğinizden daha büyük olduğuna dair bu gereksiz fakat tamamen önlenebilir stresi yarattığınız zaman yetkinliği değiştirmeden her şeye odaklanmak ve yetkinliği ince ayar yapmak yerine arzuyu değiştirmiş olursunuz. Şimdi stresin olduğu bir durum yaratıyorsunuz. Stres yeterliliğe değil, yetersizliğe doğru ilerlediğiniz anlamına gelir. Gezegendeki her bir makine yalnızca sürtünme hissi olmadığında en iyi şekilde çalışacaktır. En az sürtünme makinenin en verimli makine olduğu anlamına gelir. Bu neden insan mekanizması için doğru değildir. Bu en az sürtünme ile çalışıyorsa bu en iyi şekilde çalışacaktır. Ve her insan belli bir deha ile dünyaya gelmiştir. Ama hayata bakış açımız ve aldığımız eğitim türleri nedeniyle insanların %95'i bu dehalarının farkında olmadan, hatta bunu hiç anlamadan ölürler. İnsanların sadece %5'i dehalarının ve yapabileceklerinin farkındadır.
Diğerlerinin sizin ne yapabileceğinize dair verdiği kararları dinlediğiniz sürece zekanız bastırılacak ve kaybolacaktır. Bu gezegendeki en büyük suçtur. Sizinle aynı kefede olamayacak insanlar sizin zekanızı bastırmaya çalışırlar. Bu dünyadaki işleyişin çok ilkel bir yoludur ve ne yazık ki her topraklarda bu şekildedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğendiyseniz beğene basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, diğer videolarımızdan haberdar olmak ve aynı zamanda kanalımıza destek olmak için abone olabilirsiniz. Aklın gücü sizinle olsun.